Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Ee, tabletim şu an e, bozuk olduğu için tam rahat istediğim videoları çekemiyorum. Şimdi özet birkaç şeyler söylemek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arapça gramerle ilgili mesela fiilin yedi hali oluyor. Geçmiş zamandan bir hal. Şimdiki zaman muzari halinden dört hal. Mensup, merfu, meczum, mekid, yani tekit hali. Emirden iki hal, emir ve tekit emir. Yedi hal, on dört tane zamir var. Her halini iki zamirle ifade edip o şekilde hızlı bir şekilde tekrar yapıyorum. Yani bunu söyleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra Bismillahirrahmanirrahim. Remil ilmiyle, vefk ilmiyle ilgilenmenizi isterim. Vefkte mesela üçlü vefk yapıyoruz. Satır, sütun, çaprazı e, aynı rakamı tutması gerekiyor. Vefk uyum demek. Uyum anlamına geliyor. Tevafuk yani uyumdan geliyor. E, mesela bir Allah'ın e, esmasını vefke koyduğumuzda satır, sütun hepsi eşit oluyor. E, mesela üçlü vefk var, dörtlü vefk. Hangi gün olursa ona göre vefki oluyor. Mesela cumartesi üçlü vefk, pazar günü altılı vefk, cuma günü e, mesela Zühre e, gezegeni oluyor. Zühre gene gezegeni üçüncü katta. Onun mesela vefki sekizli vefk, yani hem yazı yazma hem esmimizi artır Allah'ın izniyle. Dua ettiğimizde zaten konuşma oluyor. Vefkte de yazı yazıp dua ediyoruz. Yani yazma işlemi de oluyor. Ellezi alleme bil kalem. Kalemle yazmayı öğretti. Yani vefkle çalışmanızı isterim. Yani önceden ben hangi gün, hangi saatte, hangi dua edilecek biliyordum ama çizmesini bilmiyordum. Yani bir çizme işlemi de varmış. Cuma günü mesela Venüs gezegeni dedim. beş, sekizli vefk. Pazar günü e, Güneş günü altılı vefk. Yani böyle altılı, beşli onları yapmamızı sağlıyor. Şu anda mesela üçlü vefk, Zuhal vefk, Zuhal gezegeni en üst yedinci kat gezegeni. Onun vefkini yapıyorum mesela. E, on, oradaki sıralamanın aynısını sudoku'ya yerleştiriyorum. Yani mesela vefkte birinci satırda birinci kelimeyi ortanın en alt kısmına yazıyoruz yani. Sudoku'da da bir kutu belirliyorum. O kutunun ortanın en alt kısmı hangisini ifade ediyor. Vefkteki durumu yani sudoku'ya da yerleştiriyorum. Yani bayağı önemli şeyler aslında. Okullarda böyle şeylerin keşke yani öğretilmesini istiyorum yani. İnşallah ilerleme olur. Rimel ilmi ile ilgilenmenizi isterim. Gizli İlimler Hazinesi, Gizli İlimler Hazinesi Mustafa İloğlu'nun kitabında Havassite nokta com yazalım. Kütüphane bölümünde, kütüphane bölümünü tıklayalım o sitenin havassite nokta com kütüphane bölümü. Gizli İlimler Hazinesi ikinci kitap. Burada vefklerle ilgili bilgiler veriyor. Üçlü vefk, dörtlü vefk. Hem matematikle ilgili yani güzel bir şey. Dua ediyoruz, hesabını yapıyoruz ve rimel ilmi de veriliyor orada. Noktalarla anlatılıyor. Noktalarla, çizgilerle. iki nokta bir çizgi ediyor. Öyle o şekilde yani. on altı tane şekil var. Her biri bir anlam ifade ediyor. İki rimelin birleşmesiyle başka bir rimel oluşuyor. O da başka anlam ifade ediyor. Öyle baya güzel bir şey yani Daniel Aleyhisselam'ın Allah tarafından öğretilen bir bilgi. Rimel ilmiyle, vefk ilmiyle ilgilenmeyi isterim yani. Sarf ilmiyle mesela fiilin yedi hali oluyor. Geçmiş zamandan bir hal, şimdiki zamandan dört hal, emirden iki hal, yedi hal, on dört zamir oluyor. Geçmiş zamanda iki zamir vereceğiz. Mesela geçmiş zaman ketebe, o yazdı, ben yazdım mesela ketebtu, ketebu ketebtu. Şimdiki zamana geliyoruz. Muzari hali, mensup hali diyelim. O kız yazdı yani. O erkekten o kız yazdı. Bir de sen kız yazdın. Bunu, bu iki zamiri mensupla söyleyeceğiz. O bir iki zamiri maziyle söylemiştik. O erkek yazdı, bir de ben yazdım maziyle. O kız yazdıyla sen kız yazdın. Bunu muzari mensupla söyleyeceğiz. Yani her zamiri ayrı fiilin ayrı grubunda söyleyeceğiz. Mensup halinde iki tane, meczum halinde, muzari, merfu halinde, tekit halinde. Öyle hızlı bir şekilde sarf ediyoruz yani. Allah'ın izniyle bir video inşallah çekerim bir ara. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Ve dışarıda yaşamayı seviyorum. Ben şu an tabletim iyi değil diye bakın içeride kalıyorum da aslında dışarıda kalmayı daha çok seviyorum inşallah. Yani daha fazla dışarıda kalabilirim. Sonra Kullarımı hayatını okuduğum için Allah'ın izniyle az yemek yemeye başladım. Oradan çiğ yemek yemeye başladım. Ee, çiğ yerken de toprakla ilgilenme hevesim arttı. Yani yemeklerin nasıl yapılacağını fazla düşünmeyelim yani. Bir kibrit, bir kutu, kibrit kutusu mesela ya da bir çay kaşığı şu bu böyle ifadelerle malzemeler anlatılır. Onlarla ilgileneceğimiz yani dualarla ilgilenelim. Allah'ın izniyle inanın çiğ yemeği içiyoruz. Yani yemek nasıl yapılır önceden hevesim mesela toprakla ilgilenme hevesim beş, yemek yapma hevesim beş iken şimdi yemek yapma hevesim yani öğrenme hevesim, yemek yapma öğrenme hevesim bir, beş tanenin geri kalan dört tanesi toprakla ilgilenme hevesime geçti. Yani dokuz tane yani toprakla ilgilenmek çok da önemli yani. Ekmeği, biçmeyi onlarla ilgilenelim. İşte dört elementi düşünelim. Ateş yerine ışık, güneşin ışığı, toprak, hava, su. Bunları düşünüp Allah'ın izniyle e, bitkilerin yetişmesiyle ilgilenelim. Yani bitki yetiştirelim, sebze, meyve bunları yetiştirelim. Bunlarla ilgilenelim. Yani çiğ yiyip toprakla ilgilenelim. Dört elementi düşünelim. Sonra vefk ilmiyle ilgilenmeye çalışalım. Yazı yazma hevesimizi artırır. Rimel ilmiyle ilgilenelim. Dışarıda yaşayalım. Yemekleri az çiğneyelim. Yemekleri çiğnerken ağzımızı kırk derece açtığımızı düşünelim. Hesap ilmini artırıyor. Her açtığım kapattığımızda kırk derece yani geometri şeklinde düşündüğümüzde az yememizi de sağlıyor. Kullarımı da az yememizi sağlıyor. Yemekleri çiğnerken ağzımızı açma derecemizi düşündüğümüzde de yine az yememize bir etkisi oluyor. Secde ettiğimizde yüz seksen derece açıda oluyoruz. Ayağa kalktığımızda doksan derece. Böyle rakamları düşünelim Allah'ın izniyle. İnşallah Allah'tan başka kimse ölmez deyince inşallah Allah ilmimizi artırır. Kur'an-ı Kerim'e daha fazla e, ilgileniriz, okuruz, yazarız. Yani Kur'an'la daha iç içe oluruz inşallah. Allah, Allah bizleri kendi yoluna iletmeye muvaffak eylesin. Ya Rabbi. Sadakalar.